Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ve umuruna ila Allahin basirun bil. Muhterem arkadaşlar, vakti olmadan kısa şekliyle net olarak konuyu ortaya koymaya çalışacağım. Allah Teala'dan beyan konusunda yardımını da talep ediyoruz. Öncelikle mezhep düşmanlığının, mezhebi yadırgamanın arka planında ne var? Onu kısaca söyleyeceğim ki konuyu daha iyi takip edebilirsiniz. Daha dikkat edilmesi gereken yerlerine iyi dikkat edesiniz. Kur'an'dan önce ve Peygamberimizden önce kitaplar, sahifeler indirilmiştir. 100 sahife, Tevrat, Zebur, İncil indirilmiştir. Fakat o kitaplar asli şekliyle durdurulmamış, insan tarafından bozulmuştur. Yani bu kitaplarda Allah sözüyle kul sözü birbirine karışmıştır. Kur'an ve İslam geldikten sonra tabii ki önceki kitapları bozan insanoğlu Kur'an'ı da dolayısıyla İslam'ı da bozmayı planlamıştır. İşte İslam'ı bozmak için üç aşamalı bir proje düşünmüşlerdir. Bir, İslam alimlerini devre dışı bırakmak. İki, Peygamberimizi dışlamak, devre dışı bırakmak ve en son Kur'an hakkında şüpheler meydana getirmek. Bu merhaleye göre çalıştıkları takdirde İslam'ın tahrif edileceğini zannederek işe başlamışlardır. Yani işin başında diyorum ki İslam alimlerine düşmanlık, sonunda zaten söyleyeceğim, İslam alimlerine düşmanlık, İslam'ı tahrif etmenin, İslam'ı bozmanın, bozma projesinin bir parçası, ilk parçasıdır. Yani mezhep bid'attı, şuydu buydu gibi iddialar İslam alimlerini dışlamak maksatlıdır. Onun da maksadı İslam'ı bozmaktır. Şimdi bu girişi yaptıktan sonra mezhep olgusu ne demektir? Onu kısaca açıklıyorum. Mezhep olayı ya da mezhep olgusu bir insanın içtihat etmesi, başka bir insanın da aynen bu müçtehidi, bu içtihadı taklit etmesidir. Bakın mezhep dediğiniz şey bir müçtehit var, bir de mukallit var. Müçtehit içtihatta bulunur. Mukallit ise bilgisi yeterli değildir, içtihatta bulunamıyordur. Müçtehidin yaptığı içtihadı aynen alır, sorgulamadan uygular. Yani mezhep dediğiniz şey müçtehitle mukallit arasındaki ilişkinin adıdır. Bunu unutmayalım. Mezhepte bir müçtehit var, bir de mukallit var. Müçtehit kitap ve sünnetten hüküm çıkaran kişidir. Kitap ve sünnetten hüküm çıkarmak için de kendine göre bir usul belirlemiştir. Buna biz istinbat usulü ya da fıkıh usulü diyoruz. İşte bir müçtehit o usul ortaya koyduğu zaman mezhep kurmuş olur. Yani mezhep o kişinin usulüdür, usulünün adıdır. Usulü ortaya koyan kişi de o usulü ortaya koyan kişi de mezhep imamıdır. O usule göre içtihatta bulunan tali derecedeki diğer müçtehitler de müntesip müçtehitlerdir. Bunların çıkardığı hükümlerle amel eden de mukallitlerdir. Şimdi bu olayı unutmadan, yani müçtehit ve mukallit olayını, ilişkisini unutmadan sahabene bir bakıyoruz. Şimdi bakınız. Bunlar mezhep bid'attır dediklerine göre sahabe toplumunda içtihat ve taklidin olmaması, müçtehit ve mukallidin olmaması, bütün sahabenin içtihat ediyor olması gerekir. Bir daha söylüyorum. Mezhebin bid'at olması için sahabe toplumunda içtihat ve taklidin olmaması, bütün sahabenin müçtehit olması ve hiç kimse kimseye soru sormadan, kimseyi taklit etmeden doğrudan kitap ve sünnetten bütün sahabenin kendisinin içtihat edebilmesi gerekir. İddialar bu. Bakınız. Mezhep bid'at değildir diyen kişi az önce söylediğim bütün sahabenin müçtehit olduğunu iddia ediyor anlamına gelir. Şimdi buna göre bakıyoruz. Sahabe toplumunda acaba hepsi müçtehit miydi, içtihat ediyor muydu? Yoksa bir kısmı içtihat edip diğerleri taklit mi ediyordu? Onu bir göreceğiz. Eğer dedikleri gibi sahabenin hepsi müçtehit ise evet, o zaman mezhep bid'at olur. Ama sahabenin hepsi müçtehit değil de az kısmı müçtehit, geri kalan çoğunluk onları taklit ediyorsa bilin ki adı mezhep olmasa bile mezhep olayı vardır ve mezhep bid'attır diyenler yalan, yanlış iddiada bulunuyorlar demektir. Şimdi soru soralım. Sahabe toplumunun nüfusu ne kadardı?
Şöyle bir ön bilgi vereyim. Veda hutbesine, veda haccına gelen sahabi sayısı için 100 bin ila 140 bin arası rakam telaffuz edilmektedir. Ama şu kayıtta konur. Hacca gelmeyenlerin sayısı gelenlerden fazla idi. Hacca gelenleri 100 bin olarak alırsak, öbürlerinde biraz fazla olursak 200 binden fazla sahabi var demektir. Ama hacca gelenlerin, veda haccına gelenlerin sayısı 140 bindir diye dersek, o zaman gelemeyenler de fazla olduğuna göre sahabe nüfusu 300 bindir diye biliyoruz. Peki 300 bin olarak alalım şimdilik. 100 bin olarak almak mümkün. Bir aynı sonuç çıkacak çünkü. 300 bin olarak hesap kolaylığı olsun diye alalım. Şimdi iddiaya göre, yani mezhep bid'attır diyenlere göre 300 bin sahabinin 300 bininin de müçtehit olması gerekir. Ki mezhep bid'at olsun. Peki sahabe toplumuna bakıyoruz. İçtihatlarıyla bilinen ve bize kadar içtihadı gelen sahabe sayısı kaç tanedir? Dikkat edin. Bakın rakamsal konuşuyorum. Mezhebin bid'at olmadığını anlatmış olacağım. Ama mezhep ismi yoktu. Dikkat edin. Olgusu vardı. Mezhep olayı vardı. İsmi yoktu. Şimdi aynen tecvid gibi. Sahabe Kur'an'ı okuduğu zaman tecvid üzere okuyordu. Ama tecvid isminde bir ilim yoktu. Sahabenin içerisinde içtihat edenler üç gruba ayrılır. Bir, el-muksirun fil fıkıh denilenlerdir ki bunlar 7 sahabiden oluşur. Kimler? Hazreti Ali ve Hazreti Ömer. 3 tane de Abdullah'ımız var. Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas ve Abdullah bin Mesud. Bir tane de annemiz var, Ayşe anamız var. Bir tane de genç bir sahabi var, Zeyd bin Sabit. Bunlardan gelen içtihat sayısı her birinden bir ansiklopedi cildi oluşturacak kadar çoktur. Bir de kendilerinden gelen içtihatlar sayısı birer mecmua oluşturacak kadar orta derecede içtihat edenler var. Bunların sayısı 20-30 civarındadır. Bir de kendilerinden sadece bir içtihat ya da iki içtihat bize nakledilenler var ki onların sayısı da 120-130 kişi civarındadır. Hepsini toplarsak rakama dikkat edin, bir bir sayılmıştır. Sahabe içerisinde bir içtihadı bile olan olsa saydığımız zaman 162 kişiyle karşılaşıyoruz. Yani sahabe içerisinde müçtehit 162 kişi idi. Bu 162 kişinin 20 tanesi hanım sahabilerden oluşmaktadır.
Evet, şimdi bakın. Sahabe geride 300 bin nüfus olarak tahmini bir şey söyledik. Bunlar içerisinde 162 kişi ancak içtihad edebilmiş. Hatta orta seviyede ve çok içtihad edenleri alır da tek içtihad etmiş olanları saymazsak bunların sayısı 40 civarında ancak olur. 30-40 civarında ancak olur. Demek ki sahabenin tümü müçtehit değildi. İşte rakamlar ortada. İçlerinden çok azı içtihat ediyordu. Çok büyük çoğunluk da bunları taklit ediyordu. Demektir ki sahabe toplumunda olay olarak, olgu olarak mezhep var idi ama adına henüz mezhep denmemişti. Öyleyse mezhep bid'at değil, mezhep bid'attır diyenler sahabe toplumunu tanımıyor ya da bildikleri halde yalan söylüyorlar demektir. Şimdi bir oranlama yapalım. El-Muksirun'u ele alsak, 300 bini 7'ye bölsek, müçtehit sahabe başına 40-45 bin kişi düşmektedir. Bu demektir ki bir kişi içtihad ediyordu, 40 ila 45 bin kişi bu bir kişiyi taklit ediyordu. Yani içtihat ve taklit var. Eğer biz müksirun ile birlikte orta derecede içtihat edenleri asıl olarak alırsak, yani mesela sayılarını diyelim ki 35-40 kişi olarak alırsak, 300 bini buna böldüğümüz zaman o zaman bir müçtehit başına yine 30 bin, 30-35 bin, pardon ya, yanlış söyledim. 300'ü 30'a bölerseniz 10-15 bin kişi düşer. Kişi başına en azından 10 bin kişi düşer. Bu demektir ki bir kişi içtihad ediyordu, 10 bin kişi onları taklit ediyordu demek. Peki 162 kişinin tamamına oranlayalım. 300 bini 162'ye böldüğümüz zaman yaklaşık olarak müçtehit başına 2000 kişi düşer. Bu demektir ki en böyle geniş şekliyle alsak bile mezhebe karşı olanların iddiasının onların lehine alsak bile sayıları bir kişi içtihad ediyormuş, 2000 kişi taklit ediyormuş demek. Öyleyse sahabe toplumunda içtihat ve taklit vardı. Müçtehit içtihat ediyor. İçtihat edemeyen diğer büyük çoğunluk müçtehidi taklit ediyordu. Ve taklit ederken de mukallit olan sahabi Ey İbn Mesud, şöyle bir mesele var, bunun cevabı nedir diye soruyordu. Aldığı cevapla amel ediyordu. Yoksa ey İbn Mesud, sen bu içtihatta bulunurken mukallit sahabi şunu sormuyordu. Bunda delilin nedir? Neyle amel ettin? Hangi delile göre bu sonuca vardın diye de sormuyordu. Tam tamına bir taklit vardı yani. Ama müçtehit olan sahabeler birbirlerine tabii ki delilleri soruyorlardı. Netice ne çıkıyor? Kısa kısa kesiyorum. Neticede ne çıkıyor? Sahabe toplumunda da çok az sayıda müçtehit vardı. Çok büyük sayıda mukallit vardı. Mukallit meselesini müçtehide soruyor ve aldığı cevapla amel ediyordu. Yani olgu ve olay olarak mezhep var idi. Mezhep bid'at değildi. Peki şimdi kimileri de diyor ki ben 3000-5000 hadis okudum, kendim içtihat ederim diyor kimileri de. Şimdi bakın, biz diyoruz ki hadis bilmek içtihat eder, içtihat edebilmek anlamına gelmez. İçtihat etmek başka bir şeydir. Hadis bilmek onun için yeterli olmayabilir. Delilleri veriyorum. Ebu Hureyre hadiste bir numaradır. Kendisinden 5374 hadis almışız. Ümmeti Muhammed kendisinden 5374 hadis almıştır. Hadiste bir numaradır Ebu Hureyre. Şimdi bakın, hadis biliyor olmak, içtihad etmek anlamına gelseydi, Ebu Hureyre fıkıhta da bir numara olması gerekirdi. Halbuki Ebu Hureyre fıkıhta bir numara değil, ikinci sırada yer almaktadır. Demek ki hadis biliyor olmak çok içtihat ediyor anlamına ya da içtihat edebiliyor anlamına gelmemektedir. İkinci bir örnek veriyorum. Hazreti Ömer hadiste bir numara değildir. Hazreti Ömer. Ta bilmem kaçıncı sıradadır Hazreti Ömer. Ama fıkıhta bir numaradır. Demek ki içtihat edebilmek Kur'an ve hadis kültürünün yanı sıra başka bir kabiliyet istiyor. Çok canlı başka bir örnek daha vereceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinin sonunda, veda konuşmasının sonunda şöyle diyor. Fel yubelliği şahidul gaibe leallel gaibe ev amin sami. Burada olanlar, hacca gelmiş olanlar, yani bu konuşmayı duyanlar, hacca gelemeyenlere, burada bulunmayanlara duyursun benim dediklerimi. Olabilir ki burada olmayanlar burada olanlardan daha iyi anlamış olabilir. Bakınız ne güzel. Şimdi bunun tahlilini yapıyorum. Orada olan, Peygamberimizin sözünü ezberlemiş olan, Ve gidip burada olmayan birisine naklettiği zaman nakledilen kişi o hadisi ezberleyip getirenden daha iyi anlamış olabilir. İşte fıkıh budur. Hadisçi hadisi ezberler, tabii ki saygımız var. Ama o hadisçinin ayrıca içtihat edebilme kabiliyeti yoksa, özelliği yoksa içtihat etmiş olmaz. Onu içtihat edebilecek birine duyurur o hadis-i şerifi. İçtihat edebilen kişi onu fıkhi tarafını, hüküm çıkaracak tarafını anlar ve hüküm çıkarır. Peygamberimizin veda hutbesindeki bu sözü her ezbere hadis bilenin içtihat edebilir olmayacağını çok güzel ifade etmiştir. Şimdi neticede çok hızlı geçtim ama özünü anlattım. Neticede bakınız. Şimdiye kadar anlattığımı tekrar ediyorum. Sahabe toplumunun tamamı müçtehit değildi. İçlerinde çok az kişi içtihat ediyordu. Çok fazla kişi taklit ediyordu. Demek oluyor ki mezhep olayı vardı ve mezhep bid'at değildi. Zaten Allah Teala Hazreti Adem'den bu yana bütün fertlerinin içtihat edebildiği bir toplumu yaratmış değil. Sahabe toplumunun tamamı müçtehitti diye iddia edebilmek, eşyanın tabiatına ters bir şey iddia etmek anlamına gelir. Böyle bir toplum yok. Allah Teala kabiliyetleri, bilgileri farklı farklı yaratmış ki insanlar toplu halde yaşasınlar, toplum oluştursunlar ve birbirleriyle ilişki içinde olsunlar. Bir toplumun %100'ünün müçtehit olması mümkün değil. Böyle bir toplum gelmiş değil. En güzel örneği de sahabe toplumudur. Sahabe toplumunun %100'ü müçtehit olmadığına göre ondan sonra gelen toplumların, Müslüman toplumların %100'ünün müçtehit olması mümkün değil. Hepsi müçtehit olsun derseniz eşyanın tabiatına aykırı hareket etmiş olursunuz. Peki iddia ettikleri gibi bütün toplum, yani bilgisi olsun olmasın, içtihat etsin diye zorlasak ne olur? Bilir bilmez herkes İslam hakkında konuşmaya başlar. Şimdi olduğu gibi İslam Müslümanın kafasında darmadağınık hale gelir, anlaşılmaz hale gelir ve İslam bozulmaya yüz tutar. Zaten mezhebe karşı çıkış sebepleri İslam'ı bozmak maksatıdır ama bizim yerliler, bizim yerli saflar bunun farkına varmıyorlar. Evet, biz İlahiyat Fakültesinde bile, bırakın diğer toplum, diğer kesimlerini, İlahiyat Fakültesinde bile İlmihal bilgilerinin en temel olanlarını bile zor kavratıyoruz ya da zor ezberletiyoruz. Bu şekilde olan bir gencimiz nasıl içtihat edecek? Herhangi bir genci ya da İlahiyat Fakültesinin bir sınıfına girin, hatta son sınıfa girin ve deyin ki birer kağıt kalem çıkarın, namazın vaciplerini bana bir sayın deseniz, sınıftan iddia ediyorum tek doğru cevap alamazsınız. Tam cevap alamazsınız. Kağıtların pek çoğunda namazın sünneti, müstehabı, farzı, vacibi karışık halde elinize bir liste gelir. Durum böyleyken siz içtihat edeceksiniz. Taklit caiz değildir, mezhep bid'attır demek ihanet olur ve İslam'ı bozmak maksatlı bir hareket olur. Bunu söyleyenler ya farkındadır, İslam'ı bozmak isteyenlere hizmet ettiklerinin ya farkındadır ya da değildir. Farkında değilse o gafletten de kurtulmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz eyliyoruz. Şimdi hemen bir şey daha ekleyip bitireceğim. Bu ümmetin alimleri başka bir ümmette benzerleri olmayan bir ümmet, bir alimler tabakasıdır. Tekrar söylüyorum, bu ümmetin alimlerinin başka bir ümmette benzeri yok. Ümmeti Muhammed'e mahsustur bu ümmetin alimleri. Nasıl? Bakınız, birisi çatmıştı da bizim mezheplere, alimlere çatmıştı da ona dedim ki bak onlar hakkında kötü söyleyemeyeceksin. Niye? Beni İsrail alimleriyle ümmeti Muhammed'in alimlerini bir karşılaştıralım, o zaman anlarsın. Beni İsrail alimleri Tevrat'ı yok etmiş. Hatta Beni İsrail alimleri Hazreti İbrahim'in sahifesini de yok ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü ellerinde vardı. Hazreti Yakup'la başlıyor Beni İsrail. Hazreti Yakup'un dedesi de biliyorsunuz Hazreti İbrahim'di. Babası İshak yine peygamberdi. Kendisi de peygamber. Hazreti İbrahim'in sahifeleri elinde var idi ve intikal etmiştir. Buna göre Beni İsrail alimleri Hazreti İbrahim'in sayfelerini yok ettiler bir, Tevrat'ı yok ettiler iki, Zebur'u yok ettiler üç, İncil'i yok ettiler dört. Bir de bizim alimlere bakalım şimdi ki tecvidden revm nedir? Revm ya da işmam. Revm bir hareket bile değil. Bir harekenin bir parçası, bir ses tınısı dedim. Beni İsrail, bu ümmetin alimleri kitabı, Kur'an'ı geçtik, sureyi geçtik, ayeti, kelimeyi, harfi, harekeyi geçtik. 14 asır bir ses tınısı olan revmi bile yok etmeden olduğu gibi nakletmiştir. Dolayısıyla dedim ki bu alimler tabakasına çatacağına sabah akşam ellerini öp, haftada bir de zarar yok ayaklarını öp ki saygını belirtesin. Kısacası bu ümmetin alimlerinin başka bir ümmette benzeri yok.
İslam'ı korumada ve olduğu gibi nakletmede olağanüstü gayret ve sorumluluk hissi içerisinde olmuşlardır. Bunlara düşmanlık Allah'ın gazabını celbeder diye düşünüyoruz. Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ı dışlamak zaten en büyük fitnedir. Sünneti devre dışı bıraktığımız zaten İslam kendiliğinden yok olur. Geride de bir şey kalmaz. Sadece Kur'an ile insan amel, İslam'ın Allah'ın razı olduğu şekilde bir amel ortaya koymak mümkün değil. Peygamberimizin sünnetiyle birlikte, Kur'an'la birlikte, ikisi birlikte olursa amel etmek mümkün olur. Evet, ben çok hızlı geçtim. Biraz da vakit bize tanınan vakit biter diye son cümlemi. Bu ümmetin alimlerinin başka bir ümmette benzeri yok. Bu ümmetin alimlerinin kıymetini, değerini anlayabilmek için Beni İsrail alimlerle kıyas etmek yeterlidir. Beni İsrail alimler üç büyük kitabı yok etmiş, aslı filan yok. Ama bu ümmetin alimleri Kur'an'ın bir harekesine dahi dokundurtmamıştır. Hemen bir hadis-i şerifle bitiriyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ümmetim şu 15 şeyi yaparsa başına bela gelir. Nedir bu 15 şey ya Resulallah demişler. Sayıyor hadis-i şerif. Hadis-i şerifin kaynağını söyleyeyim, oradan bakarsınız. Tirmizi fiten bahsi, fitneler bahsi, bab 38. 15. olarak saydığı Efendimiz Aleyhisselatü şu 15 şeyi ümmetim yaparsa başına bela gelir buyurmuş. Bu hadis-i şerif Tirmizi'nin süneninde fitneler bahsi bab 38. Orada yer alıyor. 15 şeyi sayıyor. 15. olarak diyor ki وَلَعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْاُمَّةِ اَوَّلَهَا. Bu ümmetin sonradan gelenleri geçmişine lanet okuduğu zaman başına bela gelir. Dikkat edin. Aklınızı başınıza alın gençler. Kafanızı çelmeye çalışıyorlar. Şurada burada sağda solda. Sakın ha bu ümmetin alimlerine kesinlikle düşmanlık yapmayın. Saygınızı unutmayın. Bu ümmetin alimlerinin başka bir ümmette benzeri eşi yok. Dikkat edin. Her kim bu ümmetin alimlerine tümden karşı çıkıyorsa bilin ki bu insan İslam'ı tahrif etmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürüyor, onlar hesabına çalışıyor demektir. En son bunu söylemiş olayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.